Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Ok ve Kalkan'ın üçüncü bölümüyle, üçüncü partiyle karşınızdayım dostlar.
Görev başarısız.
iki sıfır yenildiğimiz bir maçtayız. bir bir olurdu da bizim arkadaşlar ee, bir el fazladan verdi. Kötü oldu biraz. Şöyle kalkanımızı çektik. Ben bombayı nereye atmışım öyle? Şunun üstüne doğru bir oynayalım.
Seri bıçakçı.
Şunu vur.
Üç kişi. Bomba kuruldu.
Peru düştü ya. Ulan ya. Kalkanla da bırak dedik de olmadı. Hilal raporsuz ne lan?
Görev başarılı.
Kanki ne demek o? O adam ne ara geldi lan oraya?
İki kişi. Bomba kuruldu.
<laughs> Kanki. Lan son bakışa bak ya. Adam son kez baktı lan bize. Bu arada ok ve kalkan bayağı sardı. Millet iyi izlemek istiyor. Ben niye oturdum lan buraya? Ama abi ya yeter ya. Bu kasklar ne? Ulan kalkanla da kask atıyor ya, helal olsun. Brown gitti. Şu Discord'u bir kapatayım hele. F P S'imiz düşüyor. Umarım sesim güzeldir ya. Ufak tefek bir ayarlama yaptım. Öncekine göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Arkanda canım. Hadi be.
Görev başarısız.
Uzun bir deneyek.
Adam açıldı lan. Olunca beni sıkıştırmaya uğraşıyor adama bak. Helal lan sana.
Bomba kuruldu.
Burada.
İki kişi.
Ay ölüyorduk lan. Çok güçlü oğlum ya. Kalkan ve ok.
Tam kafadan.
Ay! <laughs> Ya abi ne ettim şu kalkanla adam vuracağım ya. Buranı da onları alacak herhalde. Nefes nefese kaldım lan. Niye öyle oldu? Kanki ne dediniz bana anlamadım. Oğlum L tuşu çalışmıyor. Önce de L'ye basıp geçmiş okuyorduk. Mesaj geçmişini o yok artık. Ya dayı çekil de. Icık gidek bre.
İki kişi.
Kask koruması. Tam kafadan. Bomba kuruldu. Seri katil. Görev başarılı.
Adamlar maçı alsın da seyret. Ulan çekilseydin ya. Oğlum niye değmiyor lan? Adam bana yetişti lan.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Ay çalıyorlardı.
Kırmızı takım kazandı.
Ben olmasam takım kesin net yenilirdi abi. Atma kanki la. Aha odayı bana verdi lan adam. Helal olsun kardeşim be. Adamsın lan. Başlayan var mı? Sağ ol kankim benim. Adam da almış kalkana bak. Sarıyor be bu kalkan mevzusu. Çok yemişim arkadaşlar yemeği. Oh karnım şişti, nefes alamıyorum. Nefes nefese kalıyorum. Şişkoyum galiba ben ya. Ulan bu fırsat nasıl kaçar? Şu uzunu karşılayan bari.
Kask koruması.
Son anda.
Lan sıktım ya. Adam kilimi çaldı dayı.
Görev başarılı. İki kişi.
Bir tane de şöyle. Uç. Biri
Üç kişi.
<laughs> üç bir yapamıyorum arkadaşlar. Maalesef. üç iki falan.
Görev başarılı.
Elim kolum tutmuyor tam.
Kask koruması.
Adamlar girdi oğlum.
Bomba kuruldu.
Arkadan geldi. Çok kötü oynadım bu maçı ya. Bu roundu onlar alacak.
Görev başarısız.
Şu üstten bir gidek. Koş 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 koş. Oo. İkisi de orada.
İki kişi.
Aa! <laughs> Ulan ya. Kaçamadı da garibim.
Görev başarılı.
Ben şey yaptım, bizimki de bıçak attı resmen.
Bizim adam vurdu lan orayı. Dayı nasıl geçiriyorsun? Kötü oldu ya. Direnemiyor ki adamlar. Bizim takım güçlü çıktı.
Görev başarılı. Mavi takım kazandı.
Olmadı bu ya. Umarım küfür etmezler. Ulan ya. Son pıt diye bir ses verdim. Onu vermeseydim keşke. Öbür tarafa devam edecekti o. Aa, pompalayıcısı var la adamın. Onda bir tane vurdu da olmadı. Adamlar güçlü abi. Benim sevdiğim türden.
Görev başarısız.
Diğer maça göre bu çekişmeli olacağına inanıyorum. Ah lan.
İki kişi. Üç kişi. Görev başarılı.
Aa! Ulan ya. Çok seri değiştirdi. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Mermisi bitti ya, ben vuracaktım da. Hayaller Paris. Hayatlar Osmaniye. Oğlum adamların hepsi olduğu gibi duruyor ya.
Görev başarısız. Tam kafadan.
Oğlum ne kalkanmış. Kaskmış pardon.
Kafa avcısı. Bomba kuruldu.
Uzun da mı? Şöyle bir atak. Gitsin üstüne otursun bu bana.
Tam kafadan.
Oha! Oha! O kadar hızlı ölmeyi beklemiyordum. Abi bizim takımı pert etti adamlar. üç kişi var. A F K'yı vurdu herhalde bu büyük ihtimalle.
Bomba kuruldu. Bomba imha edildi.
üç iki.
Görev başarısız.
Aa ben vurdum ama ya.
İki kişi.
Helal lan sana.
Görev başarılı.
Tamam çık hadi çık.
Bomba kuruldu.
Oy. Bombayı kurduk en azından. Oradan da bir X P'miz gelir.
Görev başarılı.
M V P'liği kaparız büyük ihtimalle. O da birincisi olamamışız. Adam geçmiş bize. Helal lan sana. Oha tek yemedi. Değmemiş.
Bomba kuruldu. Kırmızı takım kazandı.
Lan ya. Bizimkiler rakip çıktı ya. Dişli çıktı.